Viagra.
Bak Viagra yazıyor. Natural Viagra.
Natural. <laughs> Kanka içsen mi?
Sofra.
<laughs> Diko bu ne?
Licor de jambu.
Bak bu tatlıymış işte.
Tamam iç.
Bu dünyada görebileceğiniz en küçük karides.
İstemiyorum.
<laughs> İşte.
Kokusu çok kötü.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Oğuzhan ve Koreli yenge ile size Belem'deki pazarı gezdireceğiz. Çok ilginç meyveler, balık çeşitleri var burada. Hep beraber görelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Abi şimdi iksirciye geldik de.
Esto muito caro.
Hemen çeviriyor zaten yoldan.
Este para bebé?
3 por 20.
3 for 20, 1 for
Bunlar aşk iksiri var.
Let's make one for five.
Ondan sonra ne bileyim sağlık iksiri. Her türlü iksir var ya.
Até pra cholinho.
Tengo una más prueba. Este para bebé?
Não, pra passar.
Para aquí, para B, para aquí. Ah, este not for
Aa, içmek için değilmiş. Yüzüne falan sürüyormuşsun ya.
Ha, sürmek miymiş? Ha, içmiyor musun? Sürüyor musun?
Bota, ¿qué es esto?
Usa lá nas partes íntimas que ele chora.
Bota, ¿qué es eso?
Para o amor.
Amor? Ah, para dois.
Viagra, Viagra.
<laughs> Viagra.
Bu Viagra'ymış.
This one is all for night, I think. Yeah, this one.
Aa, Viagra bu. Bak Viagra yazıyor.
Viagra.
Natural Viagra.
Natural.
Este muito, muito fuerte.
Desde 10 horas da manhã que eles estavam
Quanto custa?
30.
dando.
30, 30.
30. Yeah, 30.
<laughs>
30.
30 eğer.
30 real.
6 dolar.
Atenção, ó.
<clears throat> 45 lira falan.
Ama
İhtiyacı olana duyurulur. Brezilya'dan kargo yaparız. <laughs>
Dá 3, ó. 3.
Var kulaklarına
espina.
3 saat 3 saat işe yarıyormuş ha.
falan sür.
<laughs>
Aa, really?
Este para bom, para
O ne?
É, cabecinha.
espina, ¿sí?
Sivilce için soruyor şu an.
Porque
Sivilce mi?
Já se inscreveram. Passa.
dos. Este para meses. Porque ele muito, muito espina.
Faz filho assim,
Ei, você pode me arranjar R$1, meu amor? E aí?
Do you want to buy?
Aqui, ó.
How much?
Quanto custa?
20.
20, 20.
20 real.
He says so expensive.
Sivilce için.
Really, huh? Let's find another.
No, we can buy from him but poquito desconto.
Burada komple böyle iksirciler.
Desconto por favor.
15.
15, 15.
15 real.
15.
Yeah.
Let's do like this. Let's buy Amor also. This one also.
É, aí dá 20 os dois. 20 os dois.
Amor kaç para?
O amor e a...
10 dedi de onu 5'e düşürürüz biz şimdi.
If you buy Amor and this one is totally 20.
É.
20 here.
Really?
20. Esse 20.
Ha, ikisini
What do you think?
Okay.
Un momento, tengo una más pregunta.
20'ye verecek.
I writing something, but <laughs> which one I need? <laughs>
İşte millet bunlara inanıyor. Yani böyle bizdeki şey gibi ya. Neydi o? Aktarcılar gibi yani. Ama burada full iksir yani bunlar. Hepsi böyle sıvı gibi.
You have?
Az önceki iksirciden burada da var. Adam deneyin diyor.
This is so good.
<laughs> Kanka içsen mi? <laughs>
İç iç.
Prova. Pra abrir apetite, isso mesmo.
Ulan çok kötü kokuyor lan.
Yarasın.
It's so good true. So strong.
Aa.
So strong.
<laughs>
Power?
Aa.
Strong ya.
Strong.
Aa. Bu ne lan?
Şat şat.
Çok kötü ya. Yok dayı verme Allah aşkına.
De cor.
Şöyle İlyas
He?
De cor.
veriyor.
Diko öldüm öldüm.
This is
Diko bu ne?
De cor de jambu.
İç kardeşim iç, yarasın.
<laughs> Bak bu tatlıymış işte.
Tamam iç.
muito, muito fuerte.
Nasıl, tatlı mı?
Ha bu yerine getirdi valla.
İyi düzeltti. <laughs>
<coughs> Ölecektik lan.
Aa.
Oha.
Amazon.
Yeah, Amazon.
Rap.
Esse é para Fugaro?
Belém Pará, Belém Pará.
Fugaro. Amazon Fugaro, see? This one from Amazon Fugaro. I got one more.
Meyve.
Posso comer?
Ó.
Obrigada.
How was it?
Kötü mü?
Tem a pequena, mostra a pequena.
Abi böyle çiğ fıstık gibi ya. Tam olmamış fıstık gibi.
Güzel mi?
Değişik.
McCormick, I want to explain something. Fresh one. But normally, other part of the Brazil, they eat the cooked one, baked one.
Ha.
Onu pişiriyorlar.
O şeyi içtim, ağzımın tadı falan gitti. Ağzım uyuştu zaten. Nasıl bir tadı var bilmiyorum. Öldürdün dayı beni, öldürdün. Mahvettin beni.
Paysandu, Paysandu.
Kötü kötü.
Fıstıklar var ya, bunun içinden çıkıyormuş. Nasıl çıkıyor oğlum bunun içinden?
Oha. Şu fıstık buradan çıkıyor.
Çok ilginç.
İşte bu fıstıklar var ya, az önce adamın soyduğu yediğimiz. Bunu günde 2 taneden fazla, yani en fazla maksimum diyor 3 tane yiyebilirsin diyor. 3'ten fazla yersen ölürsün diyor. Yani o bir poşeti bir hafta falan yersin diyor. Günde 2 tane falan yemen lazım diyor. Şimdi böyle ilginç meyveler var da acai zaten biliyoruz. <laughs> Diğerlerinin hiçbirini bilmiyorum. Oğuzhan denemiş bazılarını ama burası püreci, yani bunların suyu püresini yapmış meyvelerin. Bakalım birkaç tane alıp deneyeceğiz şimdi.
Obrigado.
Obrigada.
Az verdi de deneyeceğiz.
Okey. Kanka bunu 3 kişi deneyemeyiz bence.
Aynen.
Ya da bölelim mi? Nasıl yapalım? Ha tamam, böyle olur. Tamam, bu parçayı ben aldım. Shower.
Shower? Oh, nice, nice 아니야?
So strong. Oh.
So strong?
Ha?
Bon.
Tá bom? Tá bom?
Dene kanka bir parçayı.
Tá bom?
Ekşi.
Limon tadı geliyor gibi.
İstemiyorum.
<laughs> İşte.
Lütfen.
Okay, let's don't drink this juice.
Oh.
Şimdi bunun meyve suyu geldi.
Güzel.
Onu deniyoruz.
Shower.
Güzel mi?
Güzel.
Bilemedim aslında, çok da iyi değil.
Değil mi?
Güzel.
Şuradan dene ucundan.
Güzel mi?
Değişik bir tadı var ya.
Tadını. Because koku açık.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Böyle püreyi mikserde suyla, buzla.
Bak bu meyvenin içi önceden hazırlamışlar.
Açık.
Bak Seed.
Poco.
Şeker de koyuyor içine.
Şekersiz içilmiyor. Çok ekşi abi. Yok ya. Bu bizimki zaten.
Aha.
Have a take. Hey, hey. Can we ask one more glass? Empty glass.
Una poco copa, por favor. Solamente copa.
Come.
Quiero copa, porque quiero separada poquito a poquito, una copa. Ah, muito obrigada.
Ha. Aynen. Yeter yeter, çok koymasın. Ha, koy içine yerine.
Ah, obrigado.
Oo, <laughs> iki bardak.
Aa, iki var. <laughs> Obrigado.
Okay, you can export.
Hold this or you can try first.
Şimdi bunu deniyor. Kanka bunu hiç denedin miydi?
Güzel mi?
Yok. Deneyeceğim şu kötü mü?
<laughs> Dene.
Kötü?
Try.
Kokusu çok kötü.
Kokusu. <laughs> Evet, kokusu kötü. Biz nasıl bir meyve yedik? Ne bu ya? <laughs>
İstemiyorum. Smell so bad.
Dedim sana kanka.
Bir koku geliyor.
<laughs> Koku geliyor.
She said this one good.
Krovilo. Abi bir koku geliyor var ya. Oo.
This one inside of your mouth, smell left so long.
Valla burnumu tıkadım içiyorum.
Which one? Ağzında şey kokusu kalıyor ya.
Valla boşa gitmesin diye içiyorum kanka. Ha şimdi benim dediğimi yapıyorlar. Aha. İnşallah bu güzeldir ya.
Bu da İlyas'ınki.
Kanka buna da bir... Neyse sizin bardaklara dökerim.
Una mas.
Onu...
Una copa, por favor.
Ben şundan söyledim. Çok kötü ya.
I wash your mouth with this.
Allah şu ikinci... Şunu görürseniz bence denemeseniz de olur.
Actually after that
Ben size söyleyeyim. Çok kötü.
Oha! Bitti.
Nefes almıyorum. <laughs>
See, I cannot breathe. Muito obrigado.
Oo. <laughs>
Buna güzel dedim de işi.
Valla kokusu güzel duruyor bak. Bunun kokusu.
Bu iyiydi.
Şimdi benim söylediğimi deneyeceğim de.
Nice.
Ha bak bu idare eder.
Bu iyi kanka.
Bu idare eder.
İyi. Güzel. Okay, this one we can
Ama hiç tatlı değil bunlar ya.
Bu iyi. Kapare iyi. Bom, tamam.
Muito bom.
Gidiyor iyi ya.
Şu çok kötüydü. Bu çok kötü. En kötüsü bu. Şu acayip kokulu.
<laughs>
Bu en iyisi. Bu da ortanca.
Aynen şu ortanca.
Muito obrigado.
Obrigada.
Let's try to drink it.
Neyse bunları da denedik.
Order one.
Bu acai normalde bunun dondurmasını yapıyorlar ya. Burada dondurmasını yapmıyorlar. Bunu yemeklerin yanında burada sos olarak kullanıyorlar. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım.
Bunu Brezilyalılar öğle yemeklerinde balıkla yiyorlar.
Quanto custa peixe com açaí? Peixe. 20.
20.
Better than one?
So expensive. I think not 20.
Pahalı ya.
Is it really 20? People pay?
Şimdi abi hazırlayacak.
It's like this. Bir tas da aşağıya döküyor.
Şurada deneyeceğiz bakalım. Abi balık ne balığıysa aşırı böyle yumuşak ve tadı gerçekten çok iyi.
Read on.
Ama <laughs> bu çok kötü. Kötü de yiyemiyorum. Yok abi ağzımın tadını bozuyor. Abi böyle bir sokak yemeği var da kasasa mı takaka mı neyse. Ondan deneyeceğiz şimdi. Oy kokusu çok kötü geldi. O ne?
Abi bir şey daha koyacak mı?
Ne ya, jöle gibi bir şey.
O que é isso? O que é isso?
Ve karides koyacak.
Çocuk heyecanlandı biraz, eli ayağı titredi.
4 tane de karides koydu.
Agi,
Abi bir kere içtim sadece de. <laughs> Böyle bir kötü bir şey olamaz. Nimet yani, ne diyeyim. Nasıl kanka?
çok kötü.
<laughs> Çok kötü. Çok kötü vallahi tadı.
Hala tadı ağzımda, iğrenç bir şey.
Kedi balığı.
Bak bu kedi balığının kafası.
Bu da yumurtası.
Burada yumurtaları var havyar. Yumurtanın büyüklüğüne bakar mısın? Vay.
Bu da az önceki oradaki kedi balığının kafasının yarılmış hali.
Melhor peixe do Pará, o melhor que tem.
En sevdiğim karides.
Camarão seco.
Okyanus karidesiymiş bu. Bak abimiz tuzla bekletmiş. Şimdi kabuklarını şey yapıyor, soyacak herhalde.
Ama bunu soyması çok zahmetlidir, iyi bilirim. Bu dünyada görebileceğiniz en küçük karides. Okyanus karidesiymiş. Ve dünyanın en küçük karidesi burada bulunuyor. Belem'de. Çok küçük. Bunlar da kurutulmuş balıklar. Kilosu galiba 20 real. 20 real 30 lira falan. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince buradaki ilginç ürünleri göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.